Biz verdiğimiz değişim sözünün altını tüm bu adımları atarak doldurduk. Ve şimdi kadroları, tüzüğü, parti programı yenilenmiş, kendine güvenen bir parti olarak hep birlikte geleceğe yürüyoruz. Biz ilk seçimlerini kazanan, yenilgiyle tanışmayan bir kadroyuz. Ve size bu kurultaydan, geçen kurultayda olduğu gibi bir söz vererek ayrılmayı ve bu sözü tutmayı kendim için hayatımın onur meselesi sayıyorum. Geçen kurultay, bu salonda, bu kürsüde bin dokuz yüz yetmişlerde rahmetli Ecevit'in yaptığı gibi girdiği ikisi yerel, ikisi genel tüm seçimlerden partisini birinci çıkardığını, bizim de bunu başaracağımızı, eğer bunu başarmazsak, eğer bunu başarmazsak bu görevde kalmayacağımızı söylemiştim. Bu sözü verdikten dört ay, beş ay sonra bu sözün ilk adımını atmak, bu sözü ilk sınavda verdiğimiz sözü tutmak nasip oldu. Şimdi buradan, bu kurultaydan, kırkıncı kurultayımızdan tarih önünde söz veriyorum. Bu kurultay partimizin muhalefetteki son kurultayıdır. kırkıncı kurultay iktidardaki ilk kurultayımız olacak. Artık iktidar zamanıdır. Şimdi iktidar zamanıdır. Artık iktidar zamanıdır. Şimdi iktidar zamanıdır. İktidara hazır mıyız? İktidara hazır mıyız? İktidara hazır mıyız? Şimdi iktidar zamanı. Gençlerin dediği gibi iktidar, iktidar, iktidar. Değerli yol arkadaşlarım, bugün karşımızda milletin iradesine direnenler vardır.
Vakti gelmiş bir değişime engel olacaklarını sananlar vardır. İki yılda bu ülkede açılan derin yaraları hatırlamamız gerekir. Yerel seçimlerden sonra bir yandan partimizde politika üretirken diğer yandan belediyelerimizde hizmetler ürettik. Kısa sürede belediyelerimizden memnuniyet oranları yerel seçimde alınan oyların da çok daha üzerine çıktı. Partimiz de yapılan tüm anketlerde birinci parti olmaya devam etti. Birinci parti olmanın sorumluluğuyla siyasetin yönünü milletin sorunlarına çevirmek için çabaladık. Biz normali bu dedik, adı normalleşme kaldı. Daha önce bayramda, seyranda bizi aramayanları seçmenlerine hürmeten biz aradık. Şehit cenazesinde selam vermeyenlere selam verdik. Anıtkabir'de yüzümüze bakmayanlara misafir olduk, misafir ettik. Bu ülkede kavgayı, kutuplaşmayı bitirmek istedik. Millet bizden kavga değil, hizmet bekliyor. Milletin sesini duyun, milletin sandıkta yazdığı mektubu okuyun dedik. Bu tutumumuz vatandaşlardan büyük bir destek gördü. Ne olduysa olanlar da bundan sonra oldu. Anketlerde geriye düştüğünü, C H P'nin oylarının emanet olduğunu, seçimden sonra hemen döneceğini düşünüp de Cumhuriyet Halk Partisi'ni her ay biraz daha iyi bir noktada görenlere bu süreç C H P'ye yarıyor. Bu süreci bitirin, hatta bitirmeyin, onlara bitirtin dediler. Bu süreç C H P'ye yarıyor korkusuyla normalleşme havasını bozmayı tercih ettiler. Yeniden kavgaya, kutuplaşmaya döndüler. Düşman olmadan siyaset yapamayacaklarını o günden belli ettiler. Sosyal Güvenlik Kurumu borçları üzerinden belediyelerimizin gelirlerini kesmek istediler. Bakanlarına canlı yayında C H P'li belediyeleri silkeleyin talimatı verdiler. Daha sonra tarihimizde görülmemiş bir yola tenezzül ettiler. Tayyip Bey bizimle siyasi rekabet edemeyeceğini anlamıştı. Kendisine de partisine de artık güvenmiyordu. Ana kademesine, kadın kollarına, gençlik kollarına güvenmiyor, inanmıyordu. İşte o yüzden hiçbir partide olmayan dördüncü bir kolu kurdu. Ve AK Parti yargı kollarının başına anayasaya aykırı olarak bir bakan yardımcısını, bir siyasi kişiliği İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı sıfatıyla atadı. Çünkü onun artık bizimle siyasi rekabet edecek takatı yoktur.
AK Parti'nin bu örgütle mücadele etmeye cesareti yoktur. Tayyip Bey'in tek güvendiği AK Parti'nin yargı kollarıdır. AK Parti yargı kolları kurulduktan sonra saldırılar başladı. İlk kez otuz Ekim iki bin yirmi dörtte Esenyurt Belediye Başkanımız sevgili Ahmet Özer'i tutukladılar. Türkiye'nin en büyük ilçesine, Esenyurt'a kayyum atadılar. Erken seçim istediğimiz için ve artık bu yapılanların, yani Esenyurt'ta başlayan, Beşiktaş'ta devam eden ve adım adım bir darbe pratiğinin işlediğini gördüğümüz süreçte bunu bir savaş ilanı kabul ettik. Bundan sonra ne yapacaksınız diye değerli basın mensupları sorduğunda savaş ilan ettiler. Biz masada oturuyorduk, masanın altından balta çektiler. Savaş ilan edilen, saldırıya uğrayan kimse, yapı, parti ne yaparsa bundan sonra yapacağız, mücadele edeceğiz dedik. Erken seçim istedik, erken seçimin adayı erken belirlenir diyerek yola çıktık. yirmi üç Mart'ta ön seçimle adayımızı belirleyemeyeceğimizi ilan ettik. İşte o zaman, o zaman daha da paniklediler. Millet erken seçim isterken onlar darbe hazırlığını erkene çektiler. Ekrem Başkanımızın ön seçim başvurusu yaptığı günden bir gün sonra yirmi iki Şubat'ta otuz bir yıllık diplomasına soruşturma açtılar. on dokuz Mart günü fakültenin yönetim kurulu toplanacaktı. Fakülte yönetimini bu hukuksuz, bu akıl almaz karara ikna edememişlerdi. Bu yüzden işi üniversitede çöp toplatmak, ring seferlerini düzenlemek olan üniversite yönetim kurulunu yetkisiz olduğu halde topladılar ve diplomayı siyasi atamalarla kendilerinden yaptıkları üniversite yönetim kuruluna diploma iptali yaptırdılar. Ön seçime beş gün kala bir iftar zamanında bu yetkisiz kurul diplomayı iptal etti. O kadar korkuyorlardı ki diplomayı iptal etmekle yetinmediler. İptalden saatler sonra bir sahur vaktinde Ekrem Başkanımızın evine yüzlerce polisle baskın yaptılar. Tepedeki bir kişi, üç savcı, üç hakim, üç gizli tanıkla bu milletin hafızasından hiçbir zaman silinmeyecek bir darbeye kalkıştılar. Darbeciler bu kez postalla, tankla değil, üzerlerindeki cübbeleriyle geldiler. Sonra herkes sussun, kimse tepki göstermesin istediler. Gösterileri yasakladılar.
Meydanları ablukaya aldılar. Otobüsleri durdurdular. Metroları kapattılar. Köprüleri kaldırdılar. Vapurları bağladılar. Her şeyi hesap ettiler ama millete hesap edemediler. Cumhuriyet Halk Partililer Vatan Emniyet'in önünde. Öğrenciler Beyazıt Meydanı'nda toplandı. İki tarafta, iki tarafta seçtiğine sahip çıkmak için, sandığa sahip çıkmak için, iradesine ve geleceğine sahip çıkmak için önlerine konulan barikatları açtılar ve Saraçhane'de buluştular. Yedi gün, yedi gece aynı meydanda, aynı otobüsün üstünde, aynı mikrofondan yükselen sesimize güç verdiler. Darbecilere geçit vermediler. Onları Saraçhane'den püskürttüler. Saraçhane'deki yedi gün, yedi gece süren ve ilk gece ne olacaksa bu gece olacak dediğimiz ve bin kişi bile toplanamaz dedikleri önlemlere rağmen yüz on bin kişiyle toplanıp yirmi üçü akşamı Saraçhane'de bir milyon iki yüz bin kişi olan ve darbeyi püskürten, o gün orada olmasa da kendi memleketinden, ilinden, ilçesinden bu mücadeleye yüreğini koyanlara selam olsun, helal olsun. Dört günlük gözaltı süresini yirmi üç Mart'ta ön seçime denk getirmişlerdi. Dediler ki aday gözaltındayken ön seçimi yapamazlar. Ama bu hesapları tutmadı. Sandığı koyduk. Sandığın yanına dayanışma sandıklarını da koyduk. Milletimizi davet ettik. Ve iki milyon üyesi olan Cumhuriyet Halk Partisi yanına koyduğu dayanışma sandıklarıyla on beş buçuk milyon vatandaşımız koştu, geldi, oylarını kullandı. En genci on sekiz, en yaşlısı yüz dört yaşındaydı. Elbette altı yaşında çizdiği resmini sandığa atanlar da vardı. Karnında üç aylık bebeğiyle gelen de oldu. İki elinde iki bastonuyla merdivenleri tırmanan da. Biz onlara gelin, seçin, tarihe geçin demiştik. Geldiler, seçtiler, tarihe geçtiler. Hepsinin önünde saygıyla eğiliyorum.
Bugün adayımızın metrodaki sesinden, duvardaki resminden, sosyal medyadaki hesabından bile korkuyorlar. Onlara buradan bir kez daha söylüyorum. Ekrem İmamoğlu adayımızdır. A planımızda, B planımızda, Z planımızda budur. Onunla mücadelenin meşru yolu sandıkta yarışmaktır. Ekrem İmamoğlu milletin adayıdır. Sarayın adayı kimse kendisine güveniyorsa meydana çıkmalıdır. Ekrem İmamoğlu'nu alt edeceksen millete güveneceksin, karşısına çıkacaksın. Hodri meydan, yargı kollarına değil teşkilatına güveneceksin. Ben örgütüme güveniyorum. Ben milletime güveniyorum. Adayım burada, örgütüm burada, sandık nerede? Hodri meydan, getirin sandığı, millet versin kararı. Bugün on beş belediye başkanımız ve yol arkadaşımız tutukludur. Her birinin değerli aileleri, eşler, çocuklar, anneler, babalar bu salondadır. Bize emanettir, millete emanettir. Yalanlar, iftiralar attılar. Yalana, iftiraya doymadılar. Tam iki yüz otuz yedi gün sonra iddianame yazabildiler ama attıkları, sekiz aydır tartıştırdıkları yalanların iddianamede arkasında duramadılar. İddianameye o yalanları yazamadılar. Bizi yargılayacakları iddianameyle bu aziz milletin vicdanında kendileri yargılanır oldular. Çünkü millet dünün mağdurlarının nasıl zalim olduğunu gördü. Sayın Erdoğan da bu gerçekleri görünce rahatsız oluyor ve anlatamıyorsunuz diyor. Gazetecilere, basın mensuplarına, yandaş basına yükleniyor, zorluyor. Ama, ama bir yalan bir doğrunun karşısında, bir iftira bir hakikatin karşısında ne kadar dayanabilir ki? Çok rahatsız olduğu o videoyu genel istek üzerine milletimize bir kez daha arz ediyorum. Görelim bakalım hangi iftiralar atılmış, ne duruma gelmişiz.